29. Uluslararası Altın Pazar Film Festivalimizin Adana Basın Toplantısı'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. <laughs> Osmanlı'da bile hemen 1902 yılında Türkiye'de bu sanatla bir tanışıyor. Sinema sevgisi ve sinema tutkusunun en önde olduğu illerden bir tanesi hatta önderi Adana diyebiliriz. Yani sinema deyince Adana'nın akla gelmesi e, bu yüzden zaten ben her konuşmamda şunu söylüyorum. Adana'nın sinema endüstrisi ve sinemanın gelişimi ile ilgili her zaman en önemli rol oynamış bir kentimiz. E, bu yıl tabii üzüntülü bir yıl oldu. Çok değerli sanatçılarımızı kaybettik. E, Pazar Sivaşlar Festivalimizde sanat severler için <laughs> yine çok geniş kapsamlı bir program e, hazırladı arkadaşlar. Yazışmalar, özel gösterim, ikinci film festivali sempozyumu, Altın Koza Film Akademisi. Yani biz bir gelenek başlattık yaklaşık üç yıldır. Neredeyse girmediğimiz mahalle, girmediğimiz köy kalmadı. Bu yıl böyle alan tadında, sinema tadında, güzel bir tatta bir festival geçireceğiz hep birlikte. Amacımız belli. Hem ülkemizin sinemasına hizmet etmek ve bu güzel şehrimize bu kültür etkinliğini sonsuza kadar sürdürmek. Yılmaz abi, Bekşin Murtaza filminin kim bilir kaçıncı versiyonunu çekiyorduk. Yönetmen Ali Özgen Türk, Müjdat Gezen, Halil Ergün, Macit Koper, çay içiyorduk. Ölüm haberin geldi. Tüm şalterleri indirdik. Hepimiz sustuk. Hiç konuşmadık. Sadece cırcır cır böceklerinin sesi vardı. Haydos ettik. Günlerden 9 Eylül. Kimseye çaktırmadan. Usta oyuncular gibi biz de seninle birlikte içimizde öldük. Sevgili abimizi rahmetle anıyoruz. Ne sektörümüzde ne güzel şehrimizde. Asla unutulmayacaktır. Işaretler... E, çok tesadüf tabii ki 9 Eylül bizle ilgili Yılmaz Ağabeyimizin Yılmaz Güneşi'nde bildirimi olduğu gibi Cumhuriyet'e giden yolda İzmir'in günü olarak da biliyorsunuz e, çok öne çıkan bir gün. Ne güzel bugün yapılıyor basın toplantısı. E, 9 Eylül İzmir'in kurtuluşunu ve Cumhuriyet'in bir anında ilk e, yol ayrımı Altın Kozak. yetiştirdiği çok değerli Yılmaz abi, Yılmaz Bey dışında olağanüstü güzel ürettiği insanları mesela Yaşar Kemal'in de, Orhan Kemal'in de ve yaşayan Şener Şen'in de ve pek çok adam sanatçımızın da yaşayan ve hala aramızda olayan sanatçıların da sinemaya emek verdiklerini, sinemayla var olduklarını hatırlatmalıyız. Ee, köylüsüyle, gece konuluşuyla, göçüyle, göç alan haliyle, şenliğiyle, insanlığıyla, sıcak kent, sıcak kanlı insanlığıyla gerçek bir e, sinema sever kent ve gerçek bir plato. Ben saygıda 17 yaşında ayrıldım bu kentten. Yine sinema heveslisi olarak önce İsmail'e arkasından İstanbul'a gittim. Ama nereye gitsem Adana'yı götürdüm. Altın Koza yaşasın, sinema bir şenliktir, yaşasın sinema. Şu anda bu masada oturan tek Adanalı olmayan ama her zaman kendimi Fahri Adana'nın bir kişi olarak bulunuyorum. Bütün e, Altın Toza Film Festivallerinin hemen hemen tamamına katıldım diyebilirim. Ama bugün farklı bir görevde, farklı bir noktada, farklı bir yerde oturarak içinde, içinde bulunuyorum. Gene doktolu bir program çıkarmaya çalıştık. Ümit ediyorum ki seyircinin gene çok ilgisini çekecek, onları çok mutlu edecek bir şenlik sunacağız. Ee, evet, yeni Adına Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Bekler Karadar döneminde ikisine tekrar kavuşan Altın Koza yine bu dönemde gerçek sahibi olan halka geri dönmüş olacak. Geçtiğimiz yılda Altın Koza doğal temasıyla yapılmıştı. Demek için söylersiniz? Bir farklılık da e, Altın Koza'nın sadece bir gösterim tarafından değil ama Beşiktaş'a etkiliklerin de acaba yine şimdi ben Altın Koza'nın bir sıra çarşıları sizi yapacak e, yine bir